Hello demeyeceğim burada, haklısın. Şimdi sana iki tane soru soracağım. Bir tanesini duydun, o yüzden onu sormuyorum.
Yandık.
İkinciyi de duydun. Piyango kazanırsan ne yaparsın? Düşündün zaten ben içeri girerken.
Tamam, yat alırım ya. Yat alırım yani.
Yat alırsın sadece.
İlk işim değil mi? Yani ilk ne yaparsın diye.
İlk işin. Evet.
Direkt yat alırım sevgilim. Evet. Mermi gibi açılırız böyle senle Ege'nin sularına.
Tamam. Cevapları şimdi vermeyeceğim çünkü sonra tüyo alıyorsun.
<laughs> Ha, alengirli sorular.
Aha. Bu dünyadaki en yakın arkadaşın kim?
Tamam, buldum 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 buldum.
<laughs>
Sana söylerdim piyangoyu kazanırsam ilk sana söylerdim. Ne yaparsın değil mi?
Yok, yine yanlış söyledim, yok.
Değil mi?
<laughs> Bir de özgüvenle. Bu dünyadaki en yakın arkadaşın kim?
Sensin. Ne oldu?
Tamam. Ben miyim en iyi arkadaşın?
Evet. En iyi arkadaşım sensin.
Tamam. Eminsin. Bak son bir şans veriyorum sana her iki soru için.
Yok, hayır. Tamam. Tamam, piyangoyu kazanırsam o zaman ilk soruyu değiştirelim. İlk ne yaparsın mı?
Evet.
Tamam, sana söylerim ilk. Cevabımı o şekilde değiştiriyorum.
Zaten hayatındaki piyango ben değil miyim? İkinci soru.
Aa,
Dünyadaki en iyi arkadaşın kim dedim. Ne dedin?
sensin dedim.
Ben arkadaşın mıyım senin?
Evet, en yakın arkadaşımsın.
Ben sadece senin en yakın arkadaşınım. Öyle mi?
Hayatımsın, her şeyimsin.
Aa, ne oldu? Ne oldu değiştiriyorsun?
Aynı zamanda da en yakın arkadaşımsın.
Hmm.
Hı.
Ne diyorlar?
Hı.
Döndür şeyi yanmasın.
Bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya?
Hı hı.
En yakın arkadaşımsın diyorum ya. Daha güzel bir şey olabilir mi?
Senin ilk demen gereken sen benim hayatımdasın.
Aynı zamanda da en yakın arkadaşımsın.
Aha, ama sen bunu söylemedin.
Ne dedim?
Ne diyorlar Zort Erenköy?
Zırt Erenköy.
Zırt.
Zırt Erenköy. Hiç, hiç, hiç yok.
Maalesef kaldın. O kadar dedin yani.
Bu olmadı. Bak, haksızsın şu an.
Git git git.
O istediğin gibi de olmadı.
Haklıyım. Piyango ilk sana söylerim yat alırım.
Evet. Bu alengirli numaraları da artık yemem.
Ya git ya.
Bu alengirli numaraları yo.
Yedin zaten sabahtan beri yiyorsun. Kapatıyorum.